Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben dedim artık bunun videosunu çekme zamanı geldi dedim. Yani artık çekelim dedim arkadaşlar. Ve karşınızdayım arkadaşlar. Otobüs simülatörünün ikinci bölümü çekiyorum. Oha, beş bin lira geldi. Üf, güzel. Oha, kırk bin lira mı? kırk iki bin lira mı oldu lan? Evet arkadaşlar, bugün şoförlerim, şoför olacağız arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım değil mi? Ee, Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gidiyoruz. Parayı azıcık yükseltelim yani, ne yapalım. altmış beş lira yapalım. altmış beş, altmış altı olsun. Sular çünkü su, çay bayağı artmış burada. Arkadaşlar simit almasam tamam, simit alalım. Simit tamam. Evet, şimdi yolcularımızı istediği yere kadar ulaştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben burada hem bu sürenin bitmesini bitince geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. yedi saniye kaldı arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar bu oyunu indirmeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Başla diyoruz. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur iyi. İyi net geliyordur. Gelmiyorsa çok özür dilerim arkadaşlar.
Ya ben oradan alışveriş yapıyordum işte, oradan tanıdım.
Başlayalım arkadaşlar. A da tamam. Şu, abi şu görüntüyü şöyle güzelce şey yapalım. Ben bununla oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir tane otobüs almıştım. Yeni bir tane otobüs almıştım. Onu beğenmedim ve sattım. Kendim satmak istedim. Satınca da böyle arabamı güzelleştirdim arkadaşlar. Üf, tam da yerinde fark ettim. İlkten bagajları açalım. Sonra ön kapıları açalım. Şurada atlama yer, yeri var arkadaşlar. Hızlıca geçtim. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok kişi izlemişti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Oo, hemen bitti. Beğenirseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu bölümünün devamını gelmesini istiyorsanız e, altı like atarsanız yeterlidir arkadaşlar. Ve şimdi Allah D'yi Allah. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. D ileri gitme, R geri gitme, P de park etme arkadaşlar. Evet başlıyoruz. İlkten şu arabalar geçsin be. Allah bak. Hayvan gibi geçiyorlar ya. Az daha çarpıyordu arkadaşlar ama ucuz atlattık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar otuz bir kişi alemiz var arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. otuz bir aboneyiz. Umarım daha fazlası gelir arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok fazla çekiliş yaptım. yirmi, yirmi beş ve otuzda yapmıştım. yirmi dört, yirmi beş, otuzda yapmıştım arkadaşlar. Ee, bunu diğer çekilişimizde yani e, özel. Abi çekil, çekilin ya. Allah gitti işte. elli abone de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da sürpriz olsun arkadaşlar. Çok güzel, çok beğeneceğiniz bir şey. Abi şu yolculardan şöyle bir hızlandıralım. Arkadaşlar biraz hile mi yapsam? Hadi ya. Kaptan internet bağlantısı istiyorum. Mümkün mü? Mümkün değil kardeşim. <laughs> Kardeş hızlı gidin artık ya. Abi siz ne kadar neysiniz ya? Hah sonunda açılacak yol. Arkadaşlar sinir ediyorlar beni ya. Şu şunun yavaşlığına bak adam. Öndeki adamın var ya ben. Neyse hadi neyse. Geç geç sen geç. Geç. Yok arkadan da araba geliyor kardeş. Şu siyah arabaya bak, buradaki arabalara bak ya. Heh, sonunda yol açıldı. Evet. Artık hızlanabiliyoruz. Puh seni. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Artık boş yol olduğu için artık. Abi hızlı gitmiyorlar ki. Aha. Şerit geldi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Yolcular memnun. Ha. Nereden gidiyoruz? Dümdüz. Kaptan internet bağlantısı istiyorum. Mümkün mü? Abi bunu sormayın ya. Yok, mümkün değil. Evet, sağdan gidecekmişiz. Sol üstte gösteriyor arkadaşlar. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Arkadaşlar oldukça güzel sürmeye çalışıyorum. Evet, iki yüz kilometre yol kat edeceğiz. Yolcularımız birazdan acıkacak ve onlara ikram vereceğim arkadaşlar. Azıcık klimaları açalım. Abi Ultimate nerede onu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden o internet galiba. Evet, internet. Ama bilmiyorum ben, bakmadım. Aha şerit. Yavaşlayalım. Güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar otobüsümün ismi eski eski YouTube kanalım ismi Leon Baba. Aga be. Yolcuları hızla götürmeye çalışıyorum. Aa, yolcular acıkmış. Hemen ikram verelim.
İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oo, yüzde yüz artı. Vay be. Bu kadar iyi yol şoför görür müydünüz lan? Çok şanslısınız.
Aga ben buradan yapacağım. Allah. Ne yapayım arkadaşlar? Oy! Sağdaki resmi görüyor musunuz? Hatta ne resmi? Türk bayrağını görüyor musunuz? Allah. Oo! Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü? İşte baba burada. Allah'tan trafik diye bir şey yok. Anam. Aa tamam tamam. Arkadaşlar az önce ne yaptım be? Üf mük. Kaza olmuş ya orada. Şöyle düdük yapalım. Aa.
Sayın konuklarımız, seyahatimizin
Daima hizmetindeyiz dedim arkadaşlar.
kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Nerede lan Türk bayrağı? İşte burada be. Uy, her yerde Türk bayrağı var. Vay. Oha, oyun çok güzel olmuş arkadaşlar. Oyunun oha çok güzel ya. Arkadaşlar oyunun şerefine bir altı like alırız be, değil mi? Şunu perdeyi açmayalım. Klimalar açık. Tamam, azıcık kapatalım. Yok yok açmayayım. Biz ikimiz hepimiz konuşuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok güzel olmuş bu oyun be. Arkadaşlar yüz otuz kilometre kat edeceğimiz yer var arkadaşlar. Aga bak şimdi gene trafiğe kapılmayalım ama bu arabalar gene hızlı. Diğer ilk başlarken sinirlenmiştim.
Anne.
Arkadaşlar hop böyle hop driftler driftler ama <gasps> arkadaşlar çok malım ben. Ölmek için çok geçim. Çok. Arkadaşlar. Arkadaşlar gittim arabaya ne çaktım be. Ama hala sevinçler yani. İyi iyi tamam. Arkadaşlar arabayı felç ettik ya. Arabayı öldürdük ya. Aha. Mola verelim arkadaşlar. Arkadaşlar molaya geliyoruz şimdi. Mola verecek miyiz? Burada mola var mı? Ana burada mola yokmuş. Burası benzinci. Mal ya.
Neyse sıkıntı yok. <gasps> Çarpıyordum arkadaşlar. Anam. Vay, sen benimle mi yarışıyorsun? Gel bakayım. Aa, bizi kusturmaya çalışıyorsan başarmak üzeresin. Evet lan. Sizi kusturmaya çalışıyorum. Hayırdır? Var mı problem? Arkadaşlar mazot az kaldı. <gasps> Ama son anda, son anda. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah ya. Hocam, aha hocam geldik. Molaya gireceğiz. Hemen şuradan duyurumuzu yapalım.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, kaptanımız
Ön kapıyı açalım. Atla diyelim. Hemen hızlıca bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar molayı verelim. Bu atlama işi çok iyi olmuş çünkü çok bekletiyordu insanı. Arkadaşlar çok tavsiye ederim yani. Tavsiye ederim.
otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden
Bitmiştir. Hadi gelin. Hadi.
yerlerinizi almanız önemli rica edilir.
Hop geldiler. Hadi bakalım. Başla diyoruz. R'ye alıyoruz vitesimizi. Arkadaşlar bu otomatik vites. Şöyle çarpmadan. Hoppa. Of. D. D'yi aldım. Anam kapıları açık gidiyormuşum ya. Tamam. Yolculuğumuza başladık arkadaşlar. Yolcular çok memnun. Vay be. Ben çok iyiyim ya. Ben çok iyi bir şoförüm. seksen beş kilometre kaldı arkadaşlar. Çok az kalmış. Bitmiş hatta. Az kalmış. Az kalmış arkadaşlar. Anam ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu lan öyle? Heh, tamam araba. Araba felç geçiriyor arkadaşlar ya. Arabayı gene kötü bir yere çarptık ya. Neyse ha, hala yolcular memnun. Çünkü onlara çok güzel eşlik ettik. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar.
Düşünsenize böyle yolcu varmış, ay şoförcü varmış. Her yeri böyle çarparak gidiyormuş. Oo. Evet, sağdan gideceğiz. Şöyle ışığımızı <gasps> ışığımıza verelim derken gidiyorduk. Aga burası çok sıkıntı ya. Şöyle bah ya. Offroad rallisinde olduğumuzu bilmiyorum. Bilmiyordum. O ne? Offroad ne ya? <clears throat> Of. Arkadaşlar dümdüz gidiyoruz buradan. altmış kilometre kaldı. İyi. Şöyle videonun kaç dakika olduğuna bakalım. on, on altı dakika. İyi. İyi, güzel. Aslında ben her, her videoyu on beş dakikadan fazla yapmamayı düşünüyordum arkadaşlar ama bazenler böyle olabilir. Sıkıntı yok. Sizin için değer arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bas gaza. kırk üç kilometre kaldı. kırk kilometre kaldı. Evet bitiyor arkadaşlar. Az kaldı ya. Biraz daha hızlı gidersek geçiyorduk arkadaşlar burayı. Arkadaşlar isteyenler köyüne götürebilirim yani. Yani gelebilirsiniz. <laughs> Ben çok iyi götürürüm arkadaşlar. Hiç kaza yapmıyorum ben ya. Bakın hiç kaza yapmıyorum. Kahvem döküldü. Al sana yeni kahve.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzere.
<laughs> Al sana yeni kahve yani. Ne olmuş ki?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica ediyorum.
Oo bitti arkadaşlar. Az kaldı.
Afiyet olsun.
Çok iyiydi be. Arkadaşlar baksana. Grafikler kötü ama yani çok iyi iyileştirmişler. Çok iyi yapmışlar. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar ve geldik ya. Bu videonun da sonuna mı geliyoruz be? Çok güzeldi lan. Bu nasıl bir yol lan?
Varış noktasına ulaştınız.
Hedefinize ulaştınız. Nereye koyuyoruz? Üf, yerimiz de hazır duruyor ya. Hop. Ne yaptım lan ben? Çok çok gittim.
Hoba. Yolcular süpersin kaptan. İşte usta şoför be. Yani oğlum.
Yanında
Eşyalarınızı varsa bagaj.
Yani yani. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.